İyi akşamlar arkadaşlar. <laughs> Bize akşam. Biz Geleceğin Müzesi'nden sonra şimdi çerçeve gitmek istemiştik. Böyle bir altın renkli çerçeve vardı. Şehrin iki tarafını, çift tarafını gösteren. Sonra oradan gidemedik. Çünkü Old Town tarafında olduğu için oradan metroya kaç kere bekledik, sığmadık. Çünkü herhalde Old Town tarafında fiyatlar, evlerin kiralık fiyatları uygun olduğu için herhalde iş çıkışı adamlar oralarda yoğun, yani trafik şeyi vardı metroda. O yüzden oraya gidemedik. Tekrar biz Dubai Marina'ya gitmeyi düşündük. Dubai Marina'nın dün yarısını izlemiştik. İkinci köprüden. O tarafını bir bakalım. Şimdi biz yemeğe oturduk. Buradan da biryani pilav aldık. Bakalım deneyelim buranı. Böyle bir sos var yanında. Ben etli pilav aldım ama et gözükmüyor herhalde altında. Aa, sizinki de altından çıktı. Sizinki tavuklu, yumurtalı, karışık galiba. Benimki de etli demişti. Bakalım. Afiyet olsun. Ağzım acı. Ay. Ben ağız tadında bir pilav yemek istemiştim. Burası şeymiş, Arap değil, Hint mutfağıymış bu. Araplarda da böyle yemek vardı aslında pilav ama bu ben etli almıştım böyle dibi et bayağı, zaten söylemiştim çok acı olmasın diye.
Çok karışık.
Nasıl?
Çok karışık baharat falan. Her şey var.
Sizin hiç yemedim ben. Sizdeki acı mı? Benimki çok acı ya. Bilmiyorum.
Terleyerek yiyorum.
Ha? Ya normal oturup yiyorsunuz da hiç yüzünüzü şey yaptırmadınız beni. Hiç belli etmiyor vallahi. Aa, sizde de acı varmış. Ama benimki bayağı acı. Çok acı benim. Burada bir sos var. O sos biraz dengeler yoğurt gibi böyle beyaz. O biraz ağzını açtığım zaman o ikisini hiç denemedim. O yandaki iki sos kırmızı olduğu için bana sanki acı gibi geliyor. Bilmiyor yani. Hiç denemedim. Ve en azından yoğurt gibi duruyor, biraz dengeliyor.
Bildiğinden şaşma. Bildiğinden şaşmayacaksın diyorum.
Aynen vallahi. Yani bu kadar yani bilmiyorum, Hint arkadaşlarım da vardı, benim Pakistan arkadaşlarım da vardı okulda. Yani ama yani bilmiyorum, bana gerçek bu yemekte tattırmamış demek ki. <laughs> Onlar çok acı.
Vallahi <laughs> arkadaşlar, gene de sizler başka bir mutfakın kültürünü gene yemiyorsunuz ya. Şimdi anladım ben vallahi. <laughs> Bazı arkadaşlarım gene de böyle başka yemek, mesela bizim Kazak mutfağının özünü yadırgıyor. Bazı arkadaşlarım kolay kolay yemiyor. Yani tabii ki Türkistan, Orta Asya yemeklerine alışkın. Yani bazı arkadaşlarım senin yiyebiliyor ama çoğu böyle yadırgıyor. O bile. Bunu siz hayatta yiyemezsiniz vallahi. Ben ilk defa böyle yemekte yarım bıraktım böyle. Aç kaldım ya. Bu kadar. Ya nerede o Kazak pilavı, Özbek pilavı? <laughs> Ben onu hayal edip yiyeceğim diye düşünmüştüm. İlk defa aç kaldım. Bunun yerine ben keşke çapati, bu Hint ekmekleri oluyor ya, bizim lavaş gibi. Onlar da alsaydım keşke diyorum, o daha karın doyururdu. Aç kaldım, yiyemedim bunu, yemiyorum. Yerim böyle. Ama yine de iyi yedi o. Öyle.
Herkes burada farklı milletlerden olduğu için ortak dil olarak İngilizce kullanıyorlar birbirleri arasında.
Evet. Evet, evet. Aynen. Burada herkes...
Kendi aralarında kendi dillerini konuşuyorlar.
Evet. Bir de şey var, burada mesela Afrikalı olsun, bu Asyalı, Filipinler olsun, hepsinin ortak şeyleri, Hintliler olsun, hepsi mesela Araplar olsun, ortak şeyler baharat değil mi? Yemekler. O yüzden bu noktada mesela burada oturuyor, yani komşu şeyde, başka Asya ülkelerinin, onlar da normal yiyor yani bu yemeklerde.
May I get the menu, please?
Onlar yiyor yani. Onlar herhalde ortak bir yemek, ağız tadı yemek var galiba.
Yeah, thank you.
Yani hiç yapamadım ben. Şimdi ağzımızı tatlandıracak bir şey yemesek vallahi. Ben açım. Farklı bugün deneyeceğim. Bildiğimiz farklı.
Hangisini alırsın?
Milkshake. Çikolatalı olmayan bir milkshake varsa. Oreo mu? Daha şeyli, bisküviyle. Onu mu alsam?
Bounty de bisküvi galiba.
Ha?
Kakaolu bisküvi.
Bounty yok, o biraz şey ya. O hiç değişik şeyleri denemeyelim bence.
Yok mu?
Egzotik şeyler istemiyorum.
Peki o zaman.
<laughs> Oreo alayım ben. Çünkü Snickers çok tatlı olabilir. Burada da milkshake varmış. Hepsi çikolata. Çok tatlı olabilir mi acaba? Her gün milkshake deniyorduk da buralarda Dubai'de milkshake'lerini çok beğendim. Ama buranın, bu nasılmış bilmiyorum buranın. Bence Oreo'lu. Oreo. Onu alayım. Buradan arkadaşlar buradan izlerse benim Hindistan'daki, Pakistan'daki arkadaşlarıma selam.
Ay. Sade almam lazımmış bundan sonra pilav. Aslında benim Pakistanlı arkadaşım yapıyordu yurttayken bize böyle bir biryani. Hatta bana baharatlarını da getirip şeyden, Pakistan'dan göndermişti. Ben de evde yapıyordum. Yani o baharatlar normaldi yani ben az kullandığım için mi? Tabii ki. Onları da evde yiyordum. Ama orijinal pilavlarını yemedim. Wow. <laughs> Tam bir görsel şölen. Ha, bayağı büyük gözüküyor. Sizdeki ne?
Karışık bir şey.
Baya baya büyük. Tam siz böyle değişik şeyler seviyorsunuz ya. <laughs> Tam sizdeki şeye göre. Benimki bademli aldım ben. Bademli. Bakalım buna. Çünkü biraz aç kaldım. Milkshake'le karın doyurmasak. Öyle. Çok güzel gözüküyor sizdeki. Öyle. Afiyet olsun. Dostlar, arkadaşlar. Bu fotoğrafta görüp ben bu ne pilav yemek istemiştim. Canım dün bunu görmüştüm. O yüzden kendimi buraya getirmiştim. Böyle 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 güzel güzel şey var deyip. <laughs> Şimdi artık bunu yemez oldum. <laughs> İştahım açılmıştı. Ben aynı o fotoğrafta pilavı görünce. Şimdi tramvaya binip, tramvay geldi buradan. Herhalde biz eve döneceğiz galiba. Çünkü yanlış yerden binmişiz. Başka tarafa binmemiz lazımdı. Biz yanlış yöne binmişiz. Şimdi buradan geri geçmek istiyoruz ama oradan geçilmiyor buralardan. Tek yön mü burası anlayamadık böyle. Şimdi buna binip geç kalmadan eve gidelim. İşte burası evimiz. Otele gidelim. Çünkü şimdi çok zaman kaybettik burada. Haydi dedik, yarın başka bir aktivite denemeye çalışacağız. Tema park falan oralar bakacağız. Videonun sonunu buradan kapatalım. Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Çok teşekkürler.